Organizasyon ekibinde yer alan herkese teşekkür ederim çünkü bayağı güzel düşünülmüş. Kahvelerimiz hazırdı. Eğer böyle etkinliklerin devamı olursa kesinlikle ben tekrar katılmak istiyorum. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Amaç zaten hayvanseverlik kapsamında yani tüm hayvanlara olabildiğince yardım etmekti ve bununla birlikte arkadaşlık da beraberine gelince çok güzel bir ortam oldu. Tümüyle muazzamdı ve bir minik tatlı bir aksiyon oldu benim için. Minik bir macera oldu diyeyim.
Kedileri, köpekleri güzelce besledik. Kahvelerimizi içiyoruz şimdi. Güzel bir etkinlik oldu.
Çok eğlenceliydi. <laughs> Teşekkürler.
Bu güzel etkinlik güzel bir yağmurla bitti. Etkinlik için Hacettepeliler Derneği'ne teşekkür ederiz.